Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Sambapos'a istemci bilgisayarlardan veya el terminali gibi kullanılan Android cihazlardan bağlanmak için gerekli olan yapılandırmaları anlatacağım. Önce Sambapos'umuzun kurulu olduğu dizine gidiyoruz. Gördüğünüz gibi Sambapos'umuzun kurulu olduğu dizin. Burada sambapos Messaging Service Server Service Tool'u çalıştırıyoruz. Benim bilgisayarım 64 bit olduğu için onu çalıştırıyorum. Burada Install Service'i tıklıyoruz ve portumuz 9000 Plus olacak. Mesaj sunucumuz çalışmaya başladı. Bundan sonra yapmamız gerekenler Sambapos'un içerisindeki ayarlar. Burayı kapatıyoruz ve Sambapos'umuzu çalıştırıyoruz. Giriş yapıyoruz. Yönetimden yerel ayarlara gidiyoruz. Mesaj sunucusuna tıklıyoruz. Mesaj sunucu adına bu bilgisayarımızın, yani sunucu olarak çalışan bilgisayarımızın IP'sini HTTP olarak yazıyoruz. Bilgisayarımızın IP'si. Başlangıçta istemciyi başlat diyoruz. Hemen bağlantımız mümkün olmuş mu kontrol edelim. Mesaj sunucusu bağlantısı test ediliyor'a tıklayalım. Evet, başarıyla bağlandı dedi. Tamam deyince kaydedip çıkıyoruz. Bir giriş çıkış yapalım. Ya da yeniden başlatalım.
Gördüğünüz gibi sol alt köşede bağlandı olarak görünüyor. Tekrar yönetime gidelim. İstemci bir bilgisayara, yani başka bir bilgisayardan bağlanmak için sambapos kurduğumuz bilgisayarda terminal adını burayı boş bırakıyoruz. Veri tabanı kısmına aynı bu bilgisayardaki ayarları girersek, yani sunucu bilgisayarın IP adresini ve bu bilgileri aynı şekilde girersek artık diğer bilgisayarlarda sunucu bilgisayara rahatlıkla bağlanacaktır. İstemci bilgisayarlar ve el terminali gibi Android cihazlar için yapmamız gereken ayarlar bu kadardır.